Okay. <laughs>
Can we take a picture?
Ne? Arkadaşlar, böyle bir yer bulduk ama bunlar da yazanlar mı?
I start to let go.
It's game over. <laughs> Şu an böyle deniz kenarına geldik. Çok güzeldi. Şimdi elektrikli scooter süreceğim biraz böyle etrafta. O sırada TikTok çekerim belki. Bilmiyorum, bakarız. Of arkadaşlar, çok güzel. Şimdi scooter alacağım arkadaşlar. Sen go.
Set go.
Arkadaşlar, kim oraya düşürürse yani yere. <laughs> Bu hala yapmaya çalışıyoruz bu arada. It's game over. Buraya düş. Aa! Düştü. Deniz kazandı.
Yeah.
You understand? It's been unlocked. You just have to. You
No, back. Try to back.
I'm trying it.
Wait.
Hold on. Hold on. Give me a second. Give me a second.
You hold it and I try to close. Oh, we need to do back.
Don't do that. Hold on.
Bekle Deniz.
Hold on.
Rüya, dikkat et. Belki ona balam.
Arkadaşlar, Deniz de çok zor oluyor.
Deniz de her yere karışıyor maydanoz gibi. <laughs> Rüya, bek dikkat ol balam. Tamam, o arkadaşın değil, sensin. Gel. Wow. Annem, korkuyorum, dikkat et. Ben korktukça siz yapın bunu. Hadi. Heh.
Arkadaşlar şimdi McDonald's aldık dönerken çünkü evde yemek yapamazdım, zaten geç oldu. Böyle nugget'ı var dörtlü. Bu arada 5 dolar aldık. Burada en ucuz arkadaşlar. Yani fakirlerin yediği yemek McDonald's, öyle söyleyeyim. Yani çok ucuz. Bakın 4 tane nugget, bir tane küçük boy patatesi, bir tane de orta boy şeyi var. Neydi bu? Hamburger. Bir de böyle küçük boy, yine orta boy bir fantası var. Bence 5 dolar uygun yani. Şu an arkadaşlar pazar günü. Ve
Your phone can stuck somewhere?
yeah.
Let me see.
Okay, but you need to try first. Okay? Şimdi arkadaşlar <laughs> volunteerlik dersindeyim. Birazdan başka sınıfa gidiyorum. Bir saat sonra. Let me see yours. Wow. It's not done. Come on. Mani o'xshash o'xshash qiling. Okay, do it. Do it.
Qaranglar sizlar, o'moq bolalar.
Wow. <laughs> You don't look at it. Do it. Deniz biraz yaramazlık yaptığı için arkadaşlar annem onu sınıfından attı Deniz'e. Ben <laughs> çocukların sınıfına getirdim. Nope. Şu an SAT dersindeyiz. Öyle. Hemen yiyoruz. <laughs> It was me, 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 at, up, at, up, at. Arkadaşlar şu an Tyson AVM'ye geldik. Evet. Giriyoruz. Arkadaşlar ben bu arada <laughs> paramı evde unutmuşum. O yüzden annem bana verecek <laughs> arkadaşlar. Ben ona evde vereceğim parasını. Ay çok güzel. Arkadaşlar bir de buralarda çok şey yok. AVM yok. Çok az sayıda AVM'ler var. Yani tutsanız 5-6 tane vardır Virginia'da. Koca, koca yerde. Ciddi söylüyorum. O Türkiye'de çok vardı mesela. Bir durakta 3-4 tane AVM oluyor biliyorsunuz. Okay guys, here we go is Victoria's Secret, but we want to go H&M. Let's go H&M first.
Yeah, where is?
I know there. Girl, I didn't do makeup today.
I look so ugly.
What do you mean ugly? You're so good. I need to buy a new phone.
When?
I don't know.
You come here to take a picture?
No, yeah, baby. Şu an Zara'dayız. <gasps> Ah, I have the same thing.
Yeah, with the sleeves, right?
So, yeah. İndirim girmemiş arkadaşlar. İndirim var diye geldim bu arada.
It was so ugly.
This one's so cute. No, it's cute, but it's kind of like, yeah, it's
It's cute. Okay.
<laughs> gonna look good with jeans like this kind of jeans.
Jeans?
Yes.
Oh. Şu an H&M'e girdik. Wow, this H&M so cute. It smells so
Yeah.
something. I don't know what.
Smells like something.
Oh, this dress cute. So cute. Ne kadar gösterelim?
It's so elegant.
It's, oh my god, $45. It's like normal. Oh, this is so cute. How much? It's $30.
It's so elegant.
<laughs> Yeah, I know.
You know?
Arkadaşlar hiçbir şey beğenemiyorum. Hiç beğendiğim hiçbir şey yok. Yani bana uygun, benim beğendiğim, benim type'ım hiçbir şey yok. Ciddi ciddi ağlayacağım şu an. Oh! Arkadaşlar bir tişört bulmuştum ve önünde bir leke olmuş. <gasps> Look girl! Bu yan. Bu yan. Bu yan. What do you want to do? Let's do. Just let's look. Çok güzel bir yer gördüm. O yüzden tişört alamadım ve hiçbir şey almadım. Şu an almamak için zor tutuyorum. Arkadaşım yanındayım. Arkadaşlar böyle bir yer bulduk ama bunlar da yazanlar anlamadık. İki tane tokens, bir tane game diyor. Anlamadık. Arkadaşlar şu an annemler sinemada ve ben hiçbir şey bulmadığım için çok üzgünüm ve bir olay oldu. Bunu eve gidince anlatacağım. Ya şimdi 10 dolar verdi. Kız kendi üstüne tişört aldı ve yanında parasını getirmemiş. Getirmemişsen niye alıyorsun bir? İki, benim 10 dolarım vardı. Ben de verdim şey olmasın diye. Sonra bu kızın kartından 89 kuruş mu ne aldılar. O yüzden bana da bir 60 kuruş verdiler. Yani 8 dolar falan verecek demiştim de bana da 2 dolar daha kaldı. Şimdi annem de diyor ki o zaman 2 dolar sonra getirsin. Şimdi ben de kıza dedim işte 8 dolar versen yeter. Ne yapacağımı bilemiyorum. Böyle olaya çok yakalandım. Hiç de yapasım yok. Şimdi açım diyor. Yani parası yok, açım ben alamam yani, kusura bakma dedim. Demedim de yani benim de param yetmiyor. Evde unutmuşum paramı. Annemler içeride yani giremiyoruz biz de içeri çünkü güvenlikler çok var. İşte kartınız yoksa giremiyorsunuz deyip duruyor. Öf.
I start to let go.
Okay. Me and my sis and my baby.
Selam arkadaşlar. Bugün böyle bir video oldu bu, yani bugün değil, bu videoda diyeyim. Çünkü bugün çekmedim video. Burası da niye böyle kalkmış neyse. Ya bugün alışverişe gittim arkadaşlar. Hiçbir şey bulamadım. Şahsen çok üzüldüm ve bir tane çok güzel bir kırmızı body denemiştim ama önünde böyle bir yırtık sökük vardı. Çok üzüldüm, alamadım. Öyle yani sisteme de girdik falan filan. Öyle öyle öyle. Birazcık böyle nasıl desem hafta sonu vlog gibi bir şey oldu bu. Böyleydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğenmişsiniz. Videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu Türkiye'deki son dakika haberleriyle alakalı Instagram'a ve TikTok hesabıma sıklıkla videolarımı paylaşıyorum. TikTok hesabıma, Instagram hesabımı şuraya bırakıyorum. Takip edersiniz oradan da destek olursunuz bana. Öpüyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.